Hocam özellikle Anadolu tarafında iki bayram arası düğün olmaz deniliyor. Bunun sebebi nedir hocam?
Evet, halk arasında böyle bir cümle var. İki bayram arası, yani Ramazan bayramıyla Kurban bayramı arasında düğün olmaz diye halk arasında bir bilgi var ama bu bilgi yanlış bilgi. Yani işte halk arasında uydurulmuş bir bilgi yani. Bunun doğruluğu yok, geçerliliği yok. Yani Ramazan bayramı ile Kurban bayramı arasında e, düğün yapılır. Hiçbir günahı, sakıncası yoktur. Kaldı ki Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Hazreti Ayşe validemizle Şevval ayında evlenmiştir. Ramazan'dan sonra gelen <laughs> Şevval ayında evlenmiştir. Buradan da anlıyoruz ki bir sıkıntı yok. Şöyle söyleyeyim, yani düğün için e, yasak olan bir, bir tarih yok. Hocam şu hafta düğün haram mekruh diyeceğimiz dinimizde böyle bir hafta da yok, gün de yok. İmkanın olduğu zaman bir yılın istediğin gününde yapabilirsin. Peki hocam bu nereden çıktı? Yani iki bayram arası e, düğün olmaz. Nereden çıktı? Allahu alem. Allah en iyi bilendir ama herhalde şuradan çıktı. Hani e, bayram cuma gününe denk gelirse, ister Ramazan bayramı ister Kurban bayramı, cuma günü birinci günü, hani cuma sabahı bayram namazı kılacağız ya, ki geçen senelerde oldu. Bir de ne var? Ee, öğlen cuma var. Ha, yani Allahu alem bu olabilir. Yani şimdi hem bayram namazı kıldın hem cuma var. Bu iki arasında düğünü sıkıştırırsan cuma gidebilir. Cuma kılamayabilirsin, günah işlersin. Bu olabilir. Yine kurban bayramı namazı kıldın. İşte kurban var vesaire, hani e, burada da bir düğün olmaz gibi belki düşünülmüş olabilir. Yani bu olsa olsa budur yani. Ramazan bayramının birinci günü cumaya gelirse cuma da bayramdır. Sabah kılınan bayram namazı da bayramdır. Yani o ikisi arasında olmaz diye söylenmiş olabilir. E peki bu nereden çıkmış? Belki <laughs> adamın biri kızını vermek istememiştir. Demiştir ki duymuştur iki bayram arası olmaz, kızını da vermek istemiyordur. Öyle yayılmış da <laughs> olabilir yani. Ama doğrusunu Allah bilir.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.